Mutfağınızda ya da atölyenizde bir yangın çıksa ne yaparsınız? Ya kendiniz müdahale etmeye çalışırsanız ya da itfaiye çağırırsınız, değil mi? Artık alevlerle baş etmenize yarayacak kolay, hızlı ve Türkiye'de ilk olan bir yöntem daha var. İşte o yöntemin ayrıntıları.
Bu ve benzeri yangın görüntülerini çoğu zaman televizyonlarınızda izlemişsinizdir. Ne yazık ki bu yangınlar sadece maddi zararla değil, zaman zaman can kaybıyla da noktalanmıştır. Ancak artık bundan sonra evinizi ya da iş yerinizi korumanın daha kolay bir yolu var. Nasıl mı? İşte bu yeni mucizevi aletle. Çevre ve insan sağlığına hiçbir zararı olmayan Bonpet isimli bu ürün, mekanik ve elektrikli hiçbir düzeneye ihtiyaç duymadan otomatik olarak yangını söndürüyor.
Bonpet otuz santimetre uzunluğunda ve dokuz santimetre çapında cam bir tüpten meydana geliyor. İçerisinde kimyasal bir karışım var. Yangın esnasında sıcaklık seksen beş santigrat derecenin üzerine çıktığı zaman kendiliğinden patlıyor ve alevlerin üzerine serpiliyor. Ve yangın yedi saniye içerisinde söndürülüyor.
Yangın söndürmede iki farklı kullanım şekli daha var Bonpet'in. Birinci yöntem, tüpü uzaktan taş atar gibi alevlerin içine atıyorsunuz. Böylece cam tüp patlıyor ve içindeki kimyasal yayılıp yangını söndürüyor. Ya da tüpün içindeki kimyasal sıvı belli bir oranda suyla karıştırılarak doğrudan yangına müdahale